Şöyle bir fotoğraf standı koymuşlar. Buraya çok güzel bir çekim ayna yapmışlar. Kameralar hazır. Çektim.
Daha güzel olur.
Şu anda film sonrası röportajdayız. O şekilde. Çok yorucuydu. Hakan aldı beni yine Sefaköy'den. Bu arada galadan ayna dağıttılar. <laughs> Kalmıştı. Bir kutu ayna aldım. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 20 tane var bir kutuda. Bunu da işte annemlere falan, Hakan'ın annesine, Hakan'a, bana böyle birkaç kişiye dağıtırım. Şöyle. Arkasında da Atatürk'ün sözü var.
Günaydın. Dün sabah 5'te yattım. Bugün 12'de uyandım. Hala sesim açılmadı. <laughs> Ve evde sular yok. Saat 2'ye kadar gelmeyecekmiş. Dünden makineye sığmayanlar ve işte Hakan'ın tabakları derken bulaşık birikmiş burada da. Artık suyun gelmesini bekleyeceğiz. Bir yandan da işte kahvaltı <laughs> hazırlıyorum. Yılbaşında giderken kurabiye yapacaktım. Cookie annemlere hem de bürdelere verecektim biraz. O cookie'nin hamurunu yapıp buzluğa atabiliyoruz. Öyle yapacağım. İzmir'e giderken de tekrar onları pişirip Hakan'ın annelerine falan götüreceğim birazcık. O yüzden bayağı bir şey yapacağım. 3-4 3 tane yapsam yeterli diye düşünüyorum. 3 ölçü yaparım. Sonra zaten röportaj montajını yaparım. Ve gün biter. Tabii yemek falan da yapacağım. Öyle işte klasik ev hanımlığına dönüş. Yumurtaya çörek otu ve keten tohumu atıyorum biraz.
Malumunuz dün gala olduğu için bugün yine montajla geçiyor. Kahvaltımızı yaptık. Ben bilgisayara geldim, montaj yaptım. Sonra yemek yaptım. Sonra yemeğimizi yedik, biraz dinlendim. Sonra tekrar montaja geldim. Bu aslında bitti. Kendi montajımı da yapacağım bir yandan. Bugün yapacağım başka bir şey yok. O yüzden bu gecelik bitiriyorum. Ama yarın görüşürüz. Yeni bir günden merhaba. Mutfakta telefonu koyabileceğim başka bir açı yok. <laughs> Bu tarafa koysam arkadan camdan ışık geliyor, ters ışık oluyor. O yüzden hep sizi buraya koyuyorum. Kusura bakmayın yani. Neyse. Kahvaltımızı ettik bugün. Şu kahvaltı tabaklarımızı şimdi makineye yerleştireceğim. Bir de dünden şuraya dizdiğim bulaşıkları yerleştireceğim. Bir de kargom geldi. Onu da sizinle birlikte açalım dedim. Ama önce bir su içeyim. İlacımı içmeyi unuttum. Bu saçlarım dökülüyor dediğimde hem kolajen verdi diyetisyenim hem de bunu önerdi. Bunun içinde aynı zamanda D vitamini de varmış. O yüzden bunu kullanırken normal D vitaminini kullanmıyorum ayrıca. Bu da bitkisel sanırım. Çünkü ağzıma attığımda böyle değişik bir tat geliyor yani. İçinde bitkinin olduğu şeyleri çok sevmiyorum. <laughs> Tamamen etçil birisiyim sanırım. <laughs> Hap yutamıyorum. Eskiden hiç yutamıyordum. Şimdi yine bunları yutmaya alıştım ama her defa yutarken böyle ilk defa hap yutuyormuş gibi, hap boğazımda kalacakmış gibi bir hissiyat oluyor. Boğulmaktan <laughs> korkuyorum. <laughs> Tek korkum sanırım boğulmak. Vlogmas olduğu için yani işte yılın son ayı her gün video çekip paylaşmak vlogmas. Geçen çünkü Hakan vlogmas ne diye sordu bana. O yüzden bir açıklayayım dedim. Belki Bilmeyenler vardır. Tabii yurt dışından üremiş bir şey. Ama biz de yapıyoruz. Ve ben her gün paylaşmıyorum bildiğiniz gibi. Şu ana kadar haftada 3 video şeklinde geliyor. İşte bazen 2 günlük oluyor videolar, bazen 3 günlük oluyor. Çünkü her gün çekip paylaşmam mümkün değil ne yazık ki. Çünkü montaja, yani iş için montaja oturduğumda o günüm bitiyor zaten benim. Kendi montajımı yapmam için de yine bir en azından yarım gün gerekiyor. O şekilde yani. Röportaj videosunu bir revize istemişti. Onu yaptım, gönderdim. Şimdi tekrar onaylamasını bekliyorum. Bir yandan kendi montajımı yaptım. Onun onayını beklerken. Şimdi kendi montajımın çıktısını alıyorum. Geçtiğimiz pazar yayınlanmış olacak bu. <laughs> Yaptığım video. Onun dışında akşam için yemek yapmam lazım. Ama ne yapacağımı bilmiyorum şu anda. Sulu bir yemek yaparım. Barbunya mı yapsam ya aslında? Barbunya yapayım ya. Neyse önce şu kargoyu açayım da. Şimdi ben zeytinleri koymak için kap arıyordum. Burada bir ara BİM'e gelmişti. 2,5 litreliği 57 lira. İlk gördüğümde almadım. Sonra gittiğimde kalmamıştı. Yakında Teddy var burada. Bir tek orada vardı. Orada da 1,5 litreliği 40 liraydı. 2,5 litreliği de galiba 70'e yakındı. 60 ya da 70 liraydı. O yüzden ben de bir Trendyol'a bakayım dedim. Çünkü 2 tane almam gerekecekti. Aynen 60 liraydı galiba. Ama 2 litreydi. 2,5 litre değildi oradaki. 60-60 120 lira ediyordu 2 tane alınca. Ben de Trendyol'dan galiba 170 lira tuttu. 4 tane aldım. <laughs> 2 tanesini şöyle 2,5 litre aldım. Bunlara zeytinleri koymak için. 2 tanesini de şöyle 1,5 litrelik aldım. Bunlara da dedim kalan turşuları falan koyarım. Çünkü turşu 5 kilo galiba. Büyük cam kavanozda yani. Az kaldığı için de bunlara sığar diye düşündüm. Bunları ben daha önce makineye atıp yıkamıştım. O yüzden yine makineye atarım yıkamak için. Ondan sonra da zeytinleri falan yerleştiririm. Maş fasulyesi yemeği yapmaya <laughs> karar verdim şu an. Bunları bir haşlayayım. Fazla olanları da zaten buzluğa kaldırırım. Yani normalde 6-8 saat soğuk suda bekletin diyor da benim o kadar vaktim yok. O yüzden bir haşlayacağım önden. Sonra tekrar yemekle birlikte pişireceğim. Yani soğanla, salçayla falan.
Var ya, bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum ama tadı çok lezzetli. Çok güzel yapmışım ben. Her gün video çektiğim ve video sayısını arttırdığım için bu vlogmas olayında her akşam bilgisayarın başındayım. Bu akşam yine size bilgisayarın başından kapatıyorum. Yarın yeni bir vlog olacak. Bir hafta sonu vlogu çekerim muhtemelen. Hakan yemek yapmak istiyor. Bakalım. <laughs> Ciğer yapmak istedi. Artık bir sonraki vlogda göreceğiz. Siz şimdiden hala abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.